İçeri gel. Ben de ne zamandır seni bekliyordum. Gel Aditi, burası senin ablan Thapki'nin evi. Neden kızarıyorsun? Ben senin kocanım. Ayrıca zaten sırrın bugün tamamen ortaya çıkacak. Sen iyi misin? Bu yanlışlıkla oldu.
Konu ben olunca zaten tek yaptığın şey hata yap.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.